Bankacılık sektörü benim ilgi alanım. İki tane kredi kartım var benim ya.
Önümüzü göremiyoruz.
Gösteririz, buluruz, hallederiz.
Bakalım maliyetler çok arttı, ekemiyoruz.
Ekeriz.
E, efendim şöyle ki e, ekonomi biraz da rakam işidir değil mi?
Ekonomi rakam işi. Ben şimdi rakamlardan bahsetmeyeyim Jale Hanım. Jale Hanım, gözlerime bakın. Ne görüyorsunuz?
Efendim sıkıntı büyük. Biz önümüzü göremiyoruz. Yani bize acilen bir güven ortamı lazım.
Ya güven bana ya. Niye güvenmiyorsun bana ya?
Hayır.
Güven bak, karşında oturuyorum.
İşsizlik konusunda bir çözüm fikriniz var mı?
Var.
Heh, nedir?
İş bul. Size güzel bir şey söyleyeyim. Türk lirası daha fazla değer kaybedemez. Dibini gördü ya, durdu burada.
İşe yaramazsa ne yaparsınız?
Üzülürüm. Mayıs'ta hallederiz. Ha. Temmuz'da, Eylül'de. Seneye o zamanlar çözeriz arkadaşlar.
Ama siz bir cümle içinde bir sene atladınız ya.
Çıkışta bir vezneye yatıralım.
İnternet bankacılığından yatırabilirsiniz efendim.
Oluyor mu öyle ya? Ne olacak bu mazotun hali? Ne olacak? Sana soruyorum ya.